Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an tam bir YouTuber girişi yaparak lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve videolarımıza like atmadan geçmeyiniz derken ve kim geldi? Benim kızım geldi. Şu an çok güzel bir gün ışığı vuruyor bize. Biraz yüzümüz böyle şey olabilir değil mi Amine? Çirkin olabilir. Şimdi bugün ne yapacağız sizlerle beraber? Çok güzel bir tavuk kalamar tarifimiz var. Onu yapacağız. Çok lezzetli oluyor değil mi? Evet, benim kızım yiyecek sonra. Ve daha sonra salatamızı yapacağız. Yemeğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Çünkü birazcık tavuğumuz dinlenecek. O dinlenirken de ben de kızımla parka çıkacağım. Sonra geldiğimizde beraber döndüğümüzde güzelce tavuğumuzu sizlerle beraber kızartacağız ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle eğer hiç denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Ama benim kızım şu an sarımsakları etrafa saçıyor. Neden etrafa saçıyorsun?
Babu.
Ne o?
Babu.
Barbuf yani karpuz. Nasıl yiyorsun karpuzu, sen göstermek ister misin? Hı. Burada arkadaşlar şu çiçekleri kızımla beraber bahçeden topladık yani dağdan bayırdan. Anneciğim oruç oruç çok güzel giyiyorsun biliyor musun? He? Hı?
Yeah.
Grubun iyi mi? Karpuzun tadı nasıl? İyi mi? Hı? Hı. Tamam. Şimdi oraya bırak. Şimdi arkadaşlar pek çekim yapmama Hafsa izin vermiyor. Şu an ikna etmeye çalışıyorum. <laughs> Evet bakın çiçeği de buraya. Lütfen tamam. Çiçeği böyle koydum. Görsel olarak sizi böyle hoşunuza gitsin diye. <laughs> Yapma yavrum. Annem lütfen izin ver. Tamam. Sen şuradan bak. Sen şuradan bak. İyi mi? İyi mi? Tamam. Bırakabilirsin. Sen bırak anneciğim. Şimdi bunu... Tamam. İzin verir misin annem? Beraber çekelim. Şimdi arkadaşlar şunları ortadan böyle şöyle uzun uzun keseceğiz sizlerle beraber. Jülyen jülyen değil mi annem? Biraz daha kalın da bırakabilirsiniz. Benim gibi böyle ince de yapabilirsiniz. Biraz göğüs etimiz az. Ben biraz daha ince yapacağım tabii ki. Bir de bunun yanına hangi yemeğimiz var? Makarnamız var. Dünden kalan soslu makarna. Fesleğen soslu makarnamız var. Şimdi sosunu beraber ayarlayacağız sizlerle beraber. Benim kızım da çiçeği koydu. Gayet güzel görünüyor değil mi annem? Kim topladı annem bu çiçekleri?
Anne, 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 anne.
Ami anne. Amine ve anne. Amine. Düzgün söyle ama.
Ami, ami.
Ne?
Ami, ami.
Amine.
Amine.
Heh, tamam işte böyle söyleyeceksin.
Anne, anne, anne.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. İyi mi? Arkadaşlar normalde bunu açıp böyle garnitür kaşarlı da şöyle yapıp kapatabilirsiniz. Güzel oluyor bak. Ama tabii göğüs eti birazcık kuru oluyor. O yüzden birazcık sosa yatırmanız gerekecek. Anneciğim neden böyle bir şey yapıyorsun? Evet. Bunları böyle biraz kısaltıyoruz. İnanın bu dışarıda hani kovayla biliyorsunuz soslu et, tavuklar satılıyor. Onlardan 1000 kat daha güzel oluyor bu.
Wash, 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 wash.
Gerçekten lezzetine hayran kalacaksınız. Eğer bilmiyorsanız, ama biliyorsanız zaten lezzetini eminim ki biliyorsunuzdur.
Wash, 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 wash.
Şöyle. Kızım tavuğun suyuna ellerini batırıp durma. Bunları biraz kısa yaptık ama tam orta bir yerdeydi.
Wash, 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 wash.
Evet.
Ah.
Evet arkadaşlar, ben aşağıya malzemelerini yazacağım. Benim bir malzemem eksik. O da yumurta. Emre dışarıda gelmedi. Yumurta getirecekti. O gelmediği için ben yumurtasız yapacağım ama hiç sıkıntı değil benim için. Ama siz yumurta katarsanız tabii ki daha güzel, daha farklı oluyor. Şöyle benim için sıkıntı değil. Ben daha önce yumurtasız da yaptığım için gayet lezzetli yani. Tadında herhangi bir değişme olmuyor. Tamam kızım. Un koyalım. Maalesef işte yemek yaptığımız zaman Amine biraz meraklı. Evet ve unu çok sevdiği için arkadaşlar Aminesiz maalesef bir şey yapamıyoruz.
Ne büyük.
Tamam, daha fazla dökmeyeceğiz. Bu kadar yeterli. Etimiz az ya. Tamam mı?
Ah.
Hı hı. Bunu buraya koyacağız.
Hadi.
Beni bekler misin rica etsem? Şimdi sosumuzu dökebiliriz yani bunu.
Yaş.
Tamam, bekle. Anneciğim lütfen.
Yaş.
Tamam, sen mi dökeceksin? Yavaş, yavaş, evet. Biraz daha dök. Dök, dök, dök. Aferin kızıma. Hı. Tamam, bekle az. Bir bekler misin rica etsem? Bir bekle lütfen. Evet, maden suyunu döktük arkadaşlar. Şöyle karıştıralım.
Mami. Mami.
Sen mi karıştıracaksın? Tamam, karıştır. Ben de bunun sosunu ayarlayayım. Un katmıyoruz. Aa, tavukları attı içine. Hemen atmayacağız ama tavukları, tamam mı? Az bir sabırlı olman gerekiyor.
Mami. Ne yaş?
Az anne bir yapabilir mi lütfen?
Mami.
Please.
Mami.
Please lütfen.
Mami.
Tamam. Şimdi sen karıştır ama tavuk atma, tamam mı?
Hadi.
Anne bunları soslayacak şimdi. Arkadaşlar şimdi baharatlarını atacağım ben içine. Amine onu vermiyor çünkü. Şöyle baharatlarını atıyoruz. Hayır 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 lütfen. Anne sen karıştırmasını yapar mısın? Anne bunları yapsın, olur mu anneciğim? Hı. Sen bekle lütfen beni. Sen tuzunu atma, olur mu? Anne tuz atacak.
Mami.
Hı. Hı. Tamam, bir de tuz atacak anne şimdi.
Sen bunu beğendin mi bu yemeği? Hı hı hı. Ona mı tuz atmak istiyorsun? Bunu attığımız için onu atmamıza gerek yok. Şöyle karıştıralım. Tamam mı? Baharatlarını attık. Malzemelerini attık arkadaşlar. Şöyle. O çok güzel kokuyor şu an var ya baharatlarla. Şimdi tamam anneciğim müsaade et. Şöyle birbirlerine böyle. Ha yok yok, daha yok, daha yok. Daha fazla koymayacağız. Şimdi birbirlerine girişsinler diye arkadaşlar şöyle atıyoruz. Bir güzel. Şöyle kabımıza maalesef biraz cıvık oldu Hafsa'nın yüzünden. Yani arkadaşlar bakabilir miyim eline? Tamam, bir şey yok anneciğim elinde. Şimdi biz bunu streçleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar hayır yeterli. Kızım ya lütfen ama. Şimdi bu güzelce böyle birbirlerine girişsin arkadaşlar. Hop. Şöyle ellerim de bütün baharatlıydı. Evet. Evet hazır arkadaşlar. Şimdi bunu streç filme saracağız ve doğru kızımla parka gideceğiz. Evet, şu an saat 6 ve iftara yaklaşık 2 saat var. 1,5-2 saat dolapta durması yeterli. Haydi bakalım kızım. O baharat, o kimyon kızım o. Tamam mı?
No.
Hı?
No.
Evet, bunu dolaba atalım.
Anne bu.
Evet kuzum. Evet arkadaşlar, şimdi parktan geldik Amine ile beraber. Bu arada benim sarımsaklarım gözüküyormuş ya. Bunu bizim bahçeden bu arada bu sarımsaklar. Ben bu yeşil sarımsağı böyle yemeyi çok seviyorum. Bir de bu böyle dişlendiği zaman çok seviyorum açıkçası. Çok güzel oluyor. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Hemen salatamızı yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Salatadan hemen sonra da tavuklarımızı kızartmaya başlayacağız. Sosladığımız tavukları. Çok lezzetli oluyor. Sonra hardal, barbekü, efendim söyleyeyim ketçap ve mayonezle beraber tüketeceğiz. Farkındayım, biraz kalori bombası. Hadi şimdi başlayalım yapmaya. Bismillah deyip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hemen yaz salatası yapalım. Yeter de artar bile. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hızlıca hemen salatamızı yapmaya başlayabiliriz. Evet. Hop. Emre ile Amine'nin sesi geliyor. Yavaştan geliyorlar eve. Bu arada iftarımıza kaldı arkadaşlar. 20 dakika falan sanırım. Bu süre zarfında da bir yandan bunları yapabilirim. Evet. Aslında itiraf etmeliyim ki ben dün akşam yine aynı menüyü yaptım. Ama Emre o kadar çok beğendi ki bu tarz şeyleri çok seviyor Emre, çok sevdiği için. Bu da çok sık yaptığım, normalde aslında hiç videoyu çekmedim ama normal şartlarda evlendiğimizden beri en çok yaptığım tavuk yemeklerinden bir tanesi. Çünkü Emre böyle bu tarz şeyleri seviyor diye işte hayatım yapar mısın, hayatım yapar mısın diyor. O sevdiği için de ben de yapıyorum. İşte arkadaşlar, kilo veremememizin en büyük sebebi.
Bu arada dün akşam bir tane yoruma yazmışlar. Abla sen kilolusun diye eşin seni aldatabilir. <laughs> İşte eşi kilolu oldu diye insanların birbirlerini aldatmasına hak gören bir yorum yazmıştı bir arkadaşımız. Tabii ki aldatmak ya da aldatılmak diyeyim, öyle diyeyim arkadaşlar. Tamamen insanın birini aldatması kişisel bozukluğuyla alakalı, kişisel ruh sağlığıyla alakalı elbette. Yani karşı tarafla herhangi bir sorun olduğunu ben düşünmüyorum. O zaman Emre de evlendiğimizden beri 20 kilo aldı. O zaman herkesin birbirini aldatması lazım. Değil mi? 5 kilo 10 kilodan mütevellit aldatılma olacaksa yandık yani. Neyse, tabii ki bu kişilikle alakalı. Yapacak bir şey yok. İnsanın kanı bozuksa <laughs> istersen 40 kilo ol yani, hiç fark etmez. Hop. Biraz büyük büyük doğradık bugün ya. Biraz küçük doğrasaydık iyi olacaktı ama neyse. Hızlı hızlı yapalım diye büyük doğradık, değil mi? Evet arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü, soslu tavuğumuz böyle. Yani yumurtası eksik bir. Onu da siz yumurta katı verirseniz. Tava dün akşamdan beri yağlı bekliyor. Evet, o yüzden şimdi beraber sizinle yapacağız. Bu arada ben de dolaptan makarnamı çıkartayım. Makarnamı ısıtayım arkadaşlar. Akşama menümüz budur yani. Afiyet bal şeker olsun. Allah yemeği nasip etsin. Onu da buraya alalım. Onu da bir yandan ısıtalım. Tamamdır herhalde. Evet, bakalım. Çok lezzetli bu. Yani KFC falan daha önce yemedim ama bir tane vardı. Turuncu. Neydi adını da unuttum. Popeyes. Popeyes'ten yedim ben daha önce bu tarz tavuk mavuk. Ama tek geçiyorum arkadaşlar. Yani bu enfes bir şey. Yumuşacık, çok lezzetli ve çıtır çıtır. Evet, şöyle yavaş yavaş koyduralım. Hop. Ha, ne bileyim, size değişik bir yemek önerisi olur. Yani muhtemelen biliyorsunuzdur. Ama ve lakin bilmiyor da olabilirsiniz. Sonuçta bilmeyen birisine de böyle örnek olmuş olur. Çünkü bizler birbirimizden göre göre yapıyoruz, değil mi? Şöyle uzaklaştıralım.
Geniş açıyla çektiğim için siz uzaktan gördünüz. Ben de diyorum bu kamera neden uzaktan çekiyor? Ben fark etmemişim, özür diliyorum sizden. Şu an daha net görünüyor en azından, değil mi? Yani evet, şu an daha net görünüyor. Ben şimdi bir yandan bu kızarırken soframızı kurmaya başlayacağım. Arkadaşlar, size şunu söylemek istiyorum ki evinizde böyle eğer çiçek varsa insana ferahlık veriyor. Değil mi? Böyle sofranızda, işte ne bileyim kıyınızda, köşenizde. Şu bahar geldiğinde çok seviyorum o yüzden. Şu su bardaklarımızı şöyle koyalım. Amine ile biz böyle oturuyoruz. Evet. İçeceklerimizi çıkartalım. Davulumu çalarım güm güm güm. Arkadaşlar şu an ezan okunuyor ve ben yetiştiremedim. Soframızı yetiştiremedim. Hemen sularımızı ekliyorum.
Balkona mı çıktı yine o? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Ben yetişir diye biraz yavaş yavaş yapıyordum. Ama yetişemeyeceğini böylelikle görmüş olduk. Ben şimdi iftarımı bir açayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir tane.
Amine'nin korktuğun hayali babası.
Öpebilir miyim seni bir kere?
Karpuz diyor. Ay kaşıkları alsana bir tane ya.
Bak mı? Isır.
Kaşıkları yetiştiremedim.
Isır.
Baba.
Tadı yok mu zaten kabak.
Çatalları alsana yavrum. Evet arkadaşlar, bu akşam bulaşıkları toplama sırası bendeydi. Yemeğimizi yedik, işte çayımızı koydum bu arada. Ve de bulaşıkları yıkarken Emre dedi canım tatlı çekiyor tatlım. Hemen sütlaç yaptım fırında. Sütlaç. Biz sütlaç demeye alıştık. Sütlaç aslında tabii ki ama. Böyle göstereyim arkadaşlar sütlaçlarımızı. Onlar bir 5 dakikaya olacaklar arkadaşlar. Emre ile Hafsa yine dışarıya çıktılar. Birazcık gezinecekler. Ben size Allah'a emanet ediyorum. Bunlar kuruyunca da bunları yerine yerleştireceğim. Çayımız kaynadı bile. Hemen bunu demleyeyim. Sizinle de vedalaşalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada çayımı da demleyeyim şöyle. Bu da Emre'nin bergamotlu çayı. Söyleyemedim ya. Neyse, öpüyorum sizleri.